Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Dün akşam yine futbol adına sahada bir şey yoktu. Ve 2-0'lık mağlubiyetin ardından Trabzonspor Avrupa Ligi'ne veda etti. Rapid Wien aslında bakıldığı zaman Trabzonspor'dan çok çok üstün bir takım olmadığını defalarca söyledik ama bir türlü rakibe üstünlük kuramadık. İki maçta da mağlup olarak Avrupa Ligi'ne veda ettik. Yolumuza Konferans Ligi'nden devam edeceğiz. Rakibimiz İsviçre takımı St. Gallen takımıyla eşleştik. Şu anda İsviçre Ligi'nde 9 puanla ligin 3. sırasında bulunan bir takım. Biraz maçı çok kısa değerlendireceğim. Dün akşam biliyorsunuz iki tane eski santraforumuzla Dobe Hasan ve Hasan Özer'le birlikte maçı değerlendirdik. İzlemeyenler varsa dün akşamki videomuzu izleyebilirler arkadaşlar. Ben çok kısa birkaç noktaya değineceğim. Dediğim gibi ben dün akşam en azından şöyle söyleyeyim. 1-0'lık bir mağlubiyet sonrasında umudum vardı. Neden umudum vardı? Şunu düşündüm. Bu maçın önemini Abdullah Avcı anlamıştır. Bu maçın önemini futbolcularına aşılamıştır. İyi bir motiveyle beraber Trabzonspor o 4 maçta yaptığı hataları tekrarlamamak adına 5. maçta biraz farklı bir oyun anlayışıyla, farklı bir kadroyla beraber sahaya çıkarsa bir gol atacağınız bir gol sizi bir anlamda tura ortak edecekti. Ama maalesef o bir golü bırakın arkadaşlar, sahada oynanan futbol adına Trabzonspor hiçbir şey yapamadı. Yani 5 maçtır konuştuğumuz tek konu var: Uğurcan olmasaydı. Bakın Abdullah Avcı'nın da basın toplantılarını açın. En az 2-3 basın toplantısında maç sonrasında Uğurcan bizi ayakta tuttu kelimesi var arkadaşlar. Çünkü gerçekten eğer dün akşam Uğurcan o kurtarışları yapmasaydı o maç 2-0 değil belki de 6-0, 5-0 Rapid Wien'in üstünlüğüyle sonuçlanacak. Belki de bir tarihi hezimete uğrayabilirdik. Uğurcan gerçekten sezona iyi başladı ama Trabzonspor tam aksine. Gelelim Abdullah Avcı'nın kadro seçimine. Arkadaşlar eğer karşı taraf rakip savunma ağırlıkta oynayacaksa bunu zaten ifade etti. Çünkü 1-0'lık bir avantajı da var. Saldırmasının bir anlamı yok. Trabzonspor'un üzerine gelmesini bekleyecek. Trabzonspor'un yaptığı hatalardan bir anlamda kendine skor üretmeye çalışacaktı. Peki biz ne yaptık? Hani ben sağ bekte sol bekte kim oynadı şu oynadı falan takılmıyorum. Ben orta saha kurgusuna geliyorum. Arkadaşlar kim oynattık biz? Lundstram, Okay, Ozan. Yani birbiriyle tipik aynı özelliklere sahip oyuncular. 2 tane 6 numara, bir tane 8 numara. Peki sormak lazım. Biz Abdullah Avcı'ya sormak lazım. Biz Rapid Wien'den korktuk mu? Yani kendi evinde iyi oynuyor, bize 4-5 atar, aman ne oluruz rezil oluruz mantığıyla mı çıktık? Ya bize gol lazım. Biz defansif ağırlıklı bir kadroyla çıkıyoruz. 2-6 numara, 1-8 numara ki oyuncuların birbirleriyle özellikleri aynı. Ozan Tufan ilk yarı zaten sahada hiç yok. Abdullah Avcı ikinci yarı onu oyundan aldı. Sağda Cihan sakatlığı varmış Visca'nın, riske edilmedi. Solda Trezeguet, ileride yine Draguş. Yani Draguş 4 maçta kaç tane pozisyona girdi? Trabzonspor taraftarını kaç tane pozisyonda heyecanlandıracak bir duruma girdi de 5. maçta da ona şans verdi. Yani hoca şunu söylüyor. Arkadaşlar siz ne derseniz deyin, benim doğrularım bu. Size göre yanlış da olsa inatla ben bunları doğru olarak sizin önünüze getireceğim. Hocanın savunması, hocanın fikri bu arkadaşlar. Yoksa biraz mantık çerçevesinde ilk 4 maça baksanız 5. maçta aynı hataları tekrarlamazsınız. Yanlış kadro, açık söylüyorum, yanlış oyun formatı. Yani 4 maçta biz ne yaptık ki? Kaç gol attık? Kaç pozisyona girdik ki? 5. maçta da yine böyle bir savunma ağırlıklı bir oyuna çıktık. Kötüydü Trabzonspor. Ya, ilk yarı zaten hiç yoktu. Biraz ikinci yarıdaki hamlelerle biraz şöyle kıpırdanma oldu diyelim. Trabzonspor maçın başından belki de 60-65. dakikaya kadar uyku modundaydı. Nwakaeme girdi işte. Ondan sonra Enis Destan girdi. Biraz bir hareketlilik Trabzonspor'a kattılar. Ama sonucu değiştirmeye yetecek değil. Tabii 1-0 geridesiniz. Biraz geç de kalındı. Ardından Pedro kırmızı kart gördü. 2-0 oldu. O saatten sonra o maçın geri çevrilmesi imkansız. Ama ilk yarıdaki futbol o kadar kötüydü ki inanın herhalde izleyenlere belki de Çin işkencesi gibi gelmiştir. İnanın bir ara gözlerim kapandı, uyuma moduna geçtim. Yani futbol adına hiçbir şey sahada yoktu. Ha, takım olarak kötüydük. Onu da söyleyeyim sizlere. Bakın yine konuştuğumuz tek bir konu var. Uğurcan Çakır. Yani bir takımda kalecinin yaptığı kurtarışlar koca 90 dakikada konuşuluyorsa o takım sahada hiçbir şey üretmemiştir. Bunu açık ve net bir şekilde gördük. Bundan sonra ben şundan ders çıkaracağız, bundan ders çıkaracağız. Bunu da kullanmak istemiyorum bu kelimeyi. Hiçbir şeyden bir şey çıkardığımız yok arkadaşlar.
5 maç geride kaldı. Hiçbir şeyden bir şey çıkarmadık. Şimdi tabii ki maç sonrası tepkiler var. Yine Abdullah Avcı istifa pankartları orada bile açıldı. Avusturya'da bile açıldı. Burada istifa seslerini duyduk. Sivas'ta istifa seslerini duyduk. Şunu söyleyeyim. Abdullah Avcı şu anki görüntüsüyle devam ediyor. Ben yönetim kurulunun kolay kolay ondan vazgeçeceğini düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum? Birkaç tane elimde done var. Birkaç kişiyle görüştüm. Ama bu videoda bu konuya hiç girmeyeceğim. Abdullah Avcı ile devam edecek mi, etmeyecek mi? Başka isimler var mı, yok mu? Bu konu şu anda hiç gündeme girmeyeceğim bu konuyla alakalı olarak. Bir sonraki videoda, çünkü elimde birkaç done var ama biraz daha en azından, çünkü olay çok sıcak. Biraz daha nabız yoklayacağım. Biraz daha bilgi toplayacağım. Belki bir sonraki videoda daha detaylı bir bilgi. Yani Abdullah Avcı devam edecek mi? Oradaki durum nedir? Yönetimin bakış açısı nedir? Nasıl bir planlama var? Onu sizlere bir sonraki videoda aktarmaya çalışacağımı söyleyelim. Şimdi Abdullah Avcı maç sonrasında tabii hepiniz açıklamaları izlemişsinizdir. Kötü oynadıklarını hoca da kabul ediyor. Ama tabii ki en çok merak edilen istifa sorusu. Yani böyle bir pankart açıldı. Hocam ne diyorsunuz şeklinde bir soru yöneltildiğinde Abdullah Avcı'nın cevabı şu. Bu koltukta oturuyorsan bu görüşlere saygı duymalısın. Hepsinin tepkisine saygı duyuyorum. Trabzonspor düştü gibi görünüyor ama öyle değil. Trabzonspor her zaman böyle oynamaz. Yeni bir takım oluşturuluyor. Eksiklerimiz geldiğinde zamanla güçlü oyuna ulaşacağız şeklinde, yani bir anlamda geleceğin daha iyi olacağına vurgu yaparak umut dağıttığını sizlere söyleyelim. Şimdi tabii eksiklerimiz var mı? Var. Ama arkadaşlar şu var. Trabzonspor hiç transfer yapmaz. Deriz ki ya transferler niye yapılmadı? Bugün 10 tane transfer yapılıp 4-5 tane daha transfer yapılacaksa hocam her basın toplantısında istikrardan bahsediyorsun. Her şeyde organizasyondan bahsediyorsun. Peki doğru yol buysa, başarıya giden yol buysa peki biz bunu neden yapamıyoruz? Her yıl neden 14-15 tane oyuncu almak zorunda kalıyoruz? Yani söylemlerle eylemler maalesef arkadaşlar örtüşmüyor. Bu çok açık ve net bir şekilde ortada. Ha, doğru yolu biliyoruz, söylüyoruz ama uygulamakta asla uygulamakla ilgili bir sorunumuz var. Çünkü belki sözde bunu söylüyoruz ama uygulamada yapmıyoruz. Ben açık ve net söylüyorum. Bakın bu iş böyle gitsin. Şu Kartal projesindeki beklenen rakam kasaya girmesin. Açık ve net söylüyorum. Bir yıl sonra Trabzonspor'un kapısına kilit vurulur. Gelir yok. 14 tane oyuncu gönder arkadaş. Bakın benim anlam veremediğim bir konu var. Aslında bu çok, çok uzun. Birazdan transfere gireceğim. Yani biraz da doluyum. Ya arkadaş, santraforun yok. Santrafor transferi yapmamışsın. Maxi Gomez dolaşıyor. Umut Bozok dolaşıyor. Kim aldı bunları ya? Kim referans verdi?
Abdullah Avcı. Hocam tamam kadroda düşünmüyorsun ama yani en azından adamı çağırmışsın, antrenmanlara katmışsın. Ya de ki kardeşim oyna. 2 tane maç oynar, 2 tane gol atar. Bırak sana katkı sunmasını. Belki bir taliplisi çıkar, daha rahat bir şekilde gider. Ama biz ne yapıyoruz? Elimizdeki oyuncuların hepsini değersiz tukaka yapıyoruz. Ondan sonra da gönder gitsin. Oh ne güzel. Alo Ertuğrul Başkan, bize 15 transfer gönder. Bu 15'ini siz gönderin. Alması kolay, güzel. Al diyoruz, alıyoruz ama arkadan nasıl gidiyor bu oyuncular? Yönetim bu paraları nasıl buluyor? Bugünkü tıkanıklığın sebebi gerçekten ekonomik anlamda yaşanan sıkıntı mı? Transferdeki duraklama devrini yaşamamızın gerekçesi o mu? Bilmiyorum ama arkadaşlar iyi şeyler transfer adına yapılmadığını söyleyelim. Biz her yıl 14 oyuncu alıp 15 oyuncu gönderirsek arkadaşlar bu takımın, açık söylüyorum, kapısına kilit vurulur. Böyle yamayla, 3 milyonla, 5 milyonla, 10 milyon eurolarla bu iş dönmez, açık ve net söylüyorum. Trabzonspor bence misyonundan uzaklaştı. Bakın çok açık söylüyorum. Yani 3 tane genç oyuncu oynasaydınız bu maçta çok daha mı kötü olacaktı? Belki daha da iyi olurdu. En azından oyuncular kendini göstermek isterler. Lundstram, açık söylüyorum, belki biraz erken ama Trabzonspor'un ben Glasgow'da bahsedilen oyuncuyu görmedim. Uzun pas atan, savaşan, agresif. Yani o kadar yumuşak bir orta sahamız var ki ve yani ben hayretler içerisindeyim. Sağ bek tartışılıyor ama yine söylüyorum erken. Belki havasını bulacak ama Trabzonspor bu kadrosuyla, açık ve net söyleyeyim arkadaşlar, hedefe gitmekte çok zorlanır. 3 tane 4 tane transfer bu takımın ne kadar çehresini değiştirir bilmiyorum ama işimizin kolay olmadığını en azından ifade etmiş olalım. Arkadaşlar geçelim transferle ilgili detaylara. Bugün önemli bir iddia var yurt dışı basınında. Trabzonspor'un Santrafor transferinin bittiğine yönelik olarak bir açıklama var. Yine Onuachu ile ilgili olarak yurt dışı basınında bir açıklama var. Önce onları değerlendirelim. Ardından da Sivassporlu Rey Manaj için Trabzonspor Kulübü Sivas'a ne kadarlık bir bonservis ve oyuncu için teklif etti. Sivasspor'un beklentisine, onun da detaylarını yine bu videonun içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar bcnsport.com yurt dışı basınında Trabzonspor'un, biliyorsunuz daha önce de gündeme gelmişti, Tolu Arokodare, 23 yaşındaki Nijeryalı santrafor. Hocası metiyeler diziyor. Oyuncunun Genk kulübünden pek ayrılmaya niyeti yokmuş gibi söylemleri vardı. Ama enteresan bir şekilde bcnsport.com şöyle bir haber yaptı. Trabzonspor Genk kulübüyle belli bir noktaya kadar geldi. Geçtiğimiz hafta içerisinde iki kulüp yöneticileri görüştü.
Prensip anlaşmasına varılmak üzereyken oyuncuya Trabzonspor bir teklif yaptı. Yıllık 1,5 milyon euroluk bir teklif. Oyuncunun beklentisi 2,5 milyon euro ve bu transfer bu yüzden oyuncu tarafından şimdilik reddedildi diye bir bilgi var. Yani yurt dışı basınına göre bu transfer bitti. Çünkü biz Genk kulübüyle anlaşmışız. Ha oyuncu dediği gibi 2,5 milyon euro ise arkadaşlar Trabzonspor eğer gerçekten Onuachu Weghorst'ta istediği sonucu alamayacaksa ki iş çok uzadı. Ben açık ve net söyleyeyim, 1,5'u veren 2,5'u da verir. Hani buradaki durum nedir onu bilmiyorum ama geçtiğimiz hafta çok rahat alınabilecek bir oyuncu gibi durmadı. 10 milyon eurolardan bahsedildi. Hatta menajeri 25 milyon euro istiyorlar diye bir ifade de kullanmıştı daha önce. Hani bu konuda Trabzonspor ne kadarlık bir bütçeyle Genk kulübüyle belli bir noktaya geldi bilmiyorum. Ama yurt dışı basınında böyle bir iddia dolaşıyor. Böyle bir iddia var. Çünkü Abdullah Avcı'nın da ifadesi bazı oyuncularla çok yaklaşıyoruz. Bazen çok uzaklaşıyoruz. Santrafor transferi için basın toplantısında hani böyle bir ifade var. Bunu sizlerle paylaşmak istedim ama benim açımdan böyle çok aman aman inandınız mı diye sorsanız bonservisinin yüksek olmasından dolayı biraz uzağım bu habere, onu söyleyeyim sizlere ama oyuncunun istediği rakam, Trabzonspor'un verdiği rakam belki doğru olabilir ama bu paraları Trabzonspor nasıl ödeyecek, nasıl verdi onu da bilmiyorum. Böyle bir ifade var. Eğer bu boyuttaysa bu iş çok kısa sürede biter arkadaşlar, açık söylüyorum. Ama iddia doğruysa bakın altını istiyorum. Ben biraz uzağım bu iddiaya, onu da söyleyelim. Gelelim Onuachu cephesine arkadaşlar. Onuachu cephesinde de yine bugün dün akşam İngiliz medyasında bazı bilgiler var. Şimdi Southampton kulübü oyuncuların giyecekleri forma numaralarını açıkladı. Şimdi daha önce Onuachu Southampton kulübündeyken 12 numaralı formayı giyiyordu. Şimdi 12 numaralı formayı yeni bir transfere verdiler ve 32 numaralı forma Onuachu'da. Ve İngiliz medyasının yine kendi iddiası bu tarz olaylar olduğu zaman, yani bir futbolcu daha önceki forması başka bir oyuncuya veriliyorsa o oyuncunun yakın bir süre içerisinde başka bir takıma transfer olma ihtimali yüksek. O oyuncu tamamen gözden çıkarıldığı için onun numarası başka bir oyuncuya verilir. Ona verilen numara da bir anlamda geçici bir numaradır şeklinde ifade var ve iş tamamen Trabzonspor transferine biraz da ilişkilendirilmiş haberde. Yani Trabzonspor işte görüştü, oyuncuyla pazarlıkta yeni bir teklif sunulmuştu. Onun üzerinden görüşmeler devam ediyor. Bu hamlenin ardından da oyuncu Onuachu Southampton kulübünde kalmayacak. Muhtemelen bu iş Trabzonspor adına bitebilir şeklinde bir yorum olduğunu da sizlere ifade etmiş olalım. Arkadaşlar gelelim Rey Manaj konusuna. Biliyorsunuz bunu dün sabah sizlere aktardık. Detaylı bir şekilde Trabzonspor'un teklifte bulunduğunu söyledik. Hatta ve hatta bazı arkadaşlar bana bir şeyler atıyorlar. Notlar, şunlar bunlar. Bazıları işte bir görüşme yok falan filan, bir yoklama gibi falan demişler. Şimdi bazı arkadaşlar böyle haberi atlayınca nereden gireceklerini şaşırırlar arkadaşlar. Ben biliyorsunuz teyitliyse bu bilginin teyitli olduğunu sizlere söylerim. Haluk Ayyıldız haberi yaptı dedim. Ben de akşam üstü dün itibariyle araştırdığımı söyledim sizlere. Sivasspor cephesinde hani bilgi alabileceğim çok üst düzey insanlar var. Onlarla görüştüğümde bana şunu söylediler dedim. Evet, Trabzonspor'la Rey Manaj için iki başkan, Rey Manaj için iki başkan görüştü. Hatta orada iki farklı isim vardı. Birazdan da, biraz durum değişti, onu söyleyeyim. Trabzonspor iki tane oyuncu, Orsic ve Umut Bozok. Yani bunlardan biri mi, ikisi mi, İkisi artı para mı, biri artı para mı, o çok net değil. Ama iki tane oyuncunun önerildiğini ve Trabzonspor'un resmen Rey Manaj'a talip olduğunu söyledik. Hatta bazı arkadaşlar da beni aradı, böyle böyle bir durum var mı? Sonra zaten birçok site haberin doğruluğunu inandığı için haberler yapıldı arkadaşlar. Ve bugün yeni aldığımız bilgi, hatta bunu birçok siteler de haber yaptı. Trabzonspor yeni bir teklif sundu. Bu teklifte arkadaşlar reddedildiğini sizlere söyleyelim. Peki bu teklifin içerisinde neler var? Bu da arkadaşlar açık söylüyorum, ben teyitli bilgi olmasa bunları teyitli bilgi olarak kullanmam. Bu da teyitli bilgi. Trabzonspor 4 milyon euro artı 2 tane Umut. Yani Umut Bozok'la Umut Güneş'i Sivasspor'a önerdi. 4 milyon euro bonservis artı Umut Güneş ve Umut Bozok. Şunu söyleyeyim, işte reddedilen teklif bu demek. Orsic daha sonra devreden çıkarıldı. Belki tepki oluşur, belki kullanılırız, ne olur ne olmaz diye bilmiyorum. Ama Umut Bozok'la Umut Güneş önerildiğini sizlere söyleyelim ve şunu da belirtelim. Bu reddedildi. Sivasspor'un beklentisi arkadaşlar 7 milyon euro seviyelerinde. Ha, bu 7 milyon nakit olur. Oyuncu takaslarından düşülebilir. Bu belki hani Trabzonspor 4 verdi, 5, 5.5'a çıkar. 2 oyuncu belki değişilir. Başka bir oyuncular verilir, bilmiyorum. Ama aldığım bilgi şu: 7 milyon euroluk bir beklenti var. 6 milyon euro veren oldu. Şunu söyleyeyim, reddedildi. Başka kulüpler açısından söylüyorum. Şu anda oyuncuyu Sivasspor'dan bir Arabistan takımı, bir de İspanya'dan bir takım var istiyor. Onlarla görüşmeler devam ediyor. Trabzonspor yeni bir teklif sunar mı sunmaz mı bilmiyorum. Ama oyuncu Türkiye'de kalmak istiyor. Yani eğer iyi bir teklif gelirse Türkiye'de futbol yaşantısını sürdürmek istiyor. Bu da Trabzonspor'un teklifine oyuncunun sıcak baktığını ama tabii ki kulübüyle de anlaşılması gerekiyordu. Bakalım yeni bir teklif kısa süre içerisinde gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar.
Biraz çalkantılı bir dönemdeyiz arkadaşlar. Hoş şeyler olmuyor. Futbol adına maalesef sezon başı belki ama istediğimiz şeyler yok. Taraftar inancını tamamıyla yitirmiş. Evet, hocayı hala savunanlar var, yok değil ama büyük bir kesim hocayla devam etmenin Trabzonspor'a katkı sağlamayacağı yönünde görüş belirtiyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Dediğim gibi ikinci videoda biraz hocanın konusunu konuşacağız ama ben biliyorsunuz öyle sağdan soldan kulaktan dolma birileri yazdı diye kimseye bir şey sormadan alıp sizlerin karşısına gelip laf olsun torbada olsun diye arkadaşlar konuşmam. Bunu biliyorsunuz. Araştıracağım. Doğru bilgileri sizlere aktarmak için de uğraş vereceğimi söyleyelim. Videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.